Oyun Michael'ın psikologla dertleşmesiyle açılıyor. Kendi geçmişinin zorluğundan ve oğlunun tam bir aptal orospu evladı olduğundan bahsediyor. Tabi psikolog abinin olaylar pek umurunda değil gibi. Süremiz doldu diyerek Michael'ı gönderiyor. Oyun güzel bir Los Angeles kumsal manzarasıyla açılışını yapıyor ve kameralar Lamar Franklin ikilisine dönüyor. İkili bir evi ararken Lamar evi Michael'a soruyor. Yanlış hatırlamıyorsam ev psikoloğun eviydi. Michael başta söylemek istemiyor ama sonradan söylüyor. Bizimkiler iki adet arabayı psikolog abiden çaldıktan sonra kendi aralarında bir yarışa tutuşuyorlar. Bu arada oyunda genel olarak şehri ve Franklin'in yeteneğini tanıtıyor bana. En son bir otoparkta yarış bitiyor. Siren sesleri gelmeye başlıyor ve Lamar kaçıyor. Franklin de doğal olarak yapacak bir şey bulamayıp kaçıyor. Burada şimdiye kadar elli kere polisten kurtulmuş olmam gerekirken oyun bana sol üstte polisler hakkında bilgi vermeye devam ettiği için kurtulamıyorum. Sonunda bilgiler bitince polisten kurtuluyorum ve Simeon'un galerisine arabayı götürüyorum. İçeride Simeon abi enayinin tekini dolandırıyor. Bu enayi de Michael'ın oğlu James. Ya da Jimmy. Franklin muhabbetten sıkılıp eve gidiyor. Lamar da bizimle beraber geliyor. Yolda Franklin teyzesinden bıktığından bahsederken ırz düşmanı Lamar teyzeyi harcamaktan bahsediyor. Eve geliyoruz, Lamar ben de geleyim mi diyor. Bizimki siktir çekiyor, Lamar laf sokuyor filan. Ondan sonra eve giriyoruz. Oyun bize genel hatlarıyla giyinmek ve uyuyup oyunu kaydetmek gibi detayları anlatıyor. Ve görev bitiyor.